Seyhan'da bu çalışmaları başlattık. Arttırarak devam ediyoruz. Kadın sohbet evi, kadın dayanışma merkezi, kadın sığınma evi, kreşler. Çünkü kadını önemsiyoruz. Çünkü kadının çalışmasını önemsiyoruz. Kadın bizim toplumda hep çok kıymetli olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda yürüyen insanlar olarak kadınların hem iş hayatında, hem siyasal hayatta, hem sosyal hayatta o duruma gelinceye kadar da bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Buradan da bunu söylüyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanım hiçbir konuda Yüreğir'imizi yalnız bırakmıyor. Büyükşehir Belediye Başkanımızın bir ayağı sürekli Yüreğir'de.
Bugün bir muhtar olmadan öte önce bir kadın olarak, bir anne olarak çok gururluyum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ın mahallemize böyle bir değer kattığı için kendisine çok teşekkür ediyorum.